Sağlık-Sen T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Gündemin öne çıkan haberleriyle karşınızdayız. Haberlerimize geçmeden önce biliyorsunuz ki Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz. Hepinizin Ramazanınızı tebrik eder, bayrama sağlıklı, sıhhatli bir şekilde ulaşmanızı dileriz. Sağlık-Sen fark yaratan projelerine bir yenisini daha ekledi. Sağlık-Sen Market ilk olarak Gaziantep'te açıldı. Zengin ürün çeşidiyle Sağlık-Sen üyelerine özel hizmet verecek olan Sağlık-Sen Market'in açılışı, Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Genel Başkan Yardımcıları Sinan Kulu Öztürk ve Yasin Barutçu'nun katılımıyla gerçekleştirildi. Dualarla yapılan açılış töreninde konuşan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Gaziantep'te Sağlık-Sen Market'in açılmasından büyük bir memnuniyet duyduğunu söyledi.
Biz Sağlık-Sen olarak tüm ülkemizde bu tür faaliyetleri başlattık. Üyelerimizin menfaati için çalışmalar yapıyoruz. Yani bizim buradaki derdimiz, tek derdimiz üyemize hizmet, milletimize, üyelerimize hayırlı uğurlu olsun.
Gaziantep Şube Başkanı Mehmet Ali Arayıcı da zor bir göreve talip olduklarını belirterek sözlerine şöyle devam etti.
Bizler de aylarca düşündük. Üzerinde gerçekten altı ay gibi ciddi bir emek verdik. Dedik ki bizim imkanlarımız var. Kendi marketimizi kendimiz açalım. Önce sağlık ve sosyal hizmet çalışanları olmak üzere tüm vatandaşlarımıza indirimli ürün nasıl satılır gösterelim.
Açılışta bulunan sağlık ve sosyal hizmet çalışanları kendilerine özel bir marketin açılmasından dolayı memnuniyetlerini dile getirdiler.
Sağlık personeli olarak e, sendikanın bizi düşünüp alım gücümüzü artırmak için böyle bir market açması çok güzel bir e, başlangıç.
Memurunu, emeklisini, işçisini, hatta hatta sivil vatandaşını düşünen bir hizmet sundular.
Bu hayat şartlarının pahalılığında Sağlık Sen'in isabetli olarak böyle bir market açması bizi onure etti, bizi gururlandırdı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, anestezi ve ameliyathane teknikerleriyle A T T ve paramediklerin diğer sağlık alanlarında da çalışabilmelerinin önünü açacaklarını duyurdu.
Şimdi size bir kolaylık yapıyoruz. Resmi gazetede yayınlanır. Anestezi teknikerleri, ameliyathane teknikerleri, artı paramedik, A T T mezunu arkadaşları sadece ameliyathane ve benzeri değil, diğer sağlık alanlarında da nasıl çalışabileceklerinin önünü açtık.
Konuyla ilgili Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan değerlendirmelerde bulundu. Doğan, hemşirelik mesleği sağlık hizmet sunumunun en önemli bileşenlerinden biri olmakla birlikte ifa ettiği görev itibariyle toplum sağlığı açısından kritik bir öneme sahiptir. Bu kıymetli mesleğin geçici uygulamalarla, palyatif düzenlemelerle ikame edilecek bir konumda olmadığı gerçeğinden hareketle konunun taraflarının görüşü alınmadan, gerekli istişareler tamamlanmadan ilgili S T K'ların dışarıda bırakıldığı düzenlemelerin hayata geçirilmesi çalışma barışını tehlikeye sokacaktır. Yapmış olduğumuz hemşirelik çalıştayında hemşirelik görev tanımlarının net bir biçimde ortaya konulması, özellikle vurguladığımız, üzerinde hassasiyetle durduğumuz bir başlık olmuştur. Hemşirelik mesleği gibi aynı şekilde diğer sağlık profesyonellerinin de görev tanımlarının yeniden belirlenmesi ve aldıkları eğitime uygun bir biçimde istihdam edilmelerinin daha uygun bir adım olacağı şüphesizdir ifadelerini kullandı. Ankara Yedinoğlu Şube'nin birinci olan Genel Kurulu, Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan ve Genel Başkan Yardımcısı İdris Baykan'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Genel Kurulda yapılan seçimde kurucu başkan Kadir Civelek Şube Başkanlığı'na seçildi. Ankara Yedinoğlu Şube Başkanı Kadir Civelek, Genel Kurulun hayırlı olmasını söyleyerek sözlerine şöyle devam etti.
Bizler hemşiremize, hekimimize, tıbbi sekreterimize, radyoloji teknikerimize, paramediğimize, ebemize ve tüm şifa veren ellere daha kolay ulaşmak ve sorunlarına çözüm bulmak maksadıyla genel merkezimizin de desteğiyle yedi nolu şubemizi kurmuş bulunuyoruz.
Sağlık-Sen Genel Merkez Yönetimi sahada teşkilat mensuplarıyla buluştu. Gaziantep, Gaziantep Üniversite, Mersin, Zonguldak ve Zonguldak Üniversite şubelerinin teşkilat toplantıları yapıldı. Toplantılara Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan'la Genel Başkan Yardımcıları Sinan Kulu Öztürk, Yasin Barutçu, İdris Baykan ve Mustafa Irgatoğlu katıldı. Toplantılarda Gaziantep Şube Başkanı Mehmet Ali Arayıcı, Gaziantep Üniversite Şube Başkanı Cuma Kerkez, Mersin Şube Başkanı Hayri Ongün, Zonguldak Şube Başkanı Mehmet Ali Kara ve Zonguldak Üniversite Şube Başkanı Yiğit Osman Darıcı şubeleriyle ilgili yaptıkları çalışmalardan bahsetti. Toplu sözleşmedeki hizmet kolu görüşmelerine YÖK'ten de temsilci katılacak. Evet, bu haberi Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan duyurdu. Doğan, toplu sözleşmede hizmet kollarının yaptığı görüşmelere YÖK'ten de temsilci gönderileceğini duyurdu.
YÖK Başkanı'na şunu söyledim. Sayın Hocam, bakın bir toplu sözleşme süreci geçiriyoruz. Bu toplu sözleşme sürecinde bütün kurumların muhatapları var ama YÖK'ten bir muhatap yok. Yani üniversite hastanelerinin sorunlarını tartışacağımız bir muhatap yok YÖK'ten.
Bu toplantıya mutlaka gelmesi gerekir dedik ve YÖK Başkanımızdan bunun sözünü aldık. Bundan sonraki toplu sözleşme süreçlerinde bizi bizim karşımıza YÖK'ü temsilen dertlerimizi anlatacağımız bir muhatap olacak.
Sağlık-Sen şubeleri sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenledi. Etkinliklerde Kadınlar Günü kutlanırken kadın sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarına çeşitli hediyeler dağıtıldı. Memursen birinci dereceyi üç bin altı yüz ek gösterge sözü hayata geçsin konulu hashtag çalışması düzenledi. üç bin altı yüz tamamlansın hashtag ile yapılan sosyal medya çalışmasında yedinci dönem toplu sözleşmede kayıt altına alınan birinci dereceye yükselen kamu görevlilerinin ek göstergelerinin üç bin altı yüze çıkarılması konusunda yasal düzenlemenin bir an önce yapılması istendi. Sağlık Bakanlığı iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz yıllarını kapsayan stratejik planını yayınladı. Sağlıkla ilgili birçok hedefin yer aldığı planda bakanlık, yüz bin kişiye düşen hekim sayısını iki yüz yirmi sekizden üç yüz on beşe, yüz bin kişiye düşen hemşire ve ebe sayısını ise üç yüz elli altıdan beş yüze, yüzde seksen olan nitelikli yatak sayısını da iki bin yirmi sekizde yüzde doksana çıkarmayı hedefliyor. Değerli izleyenler, bu haberimizle birlikte haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.